Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne yapacağız? İslam tarihi dersini kavram haritası şeklinde sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu konu iki video şeklinde olacak arkadaşlar. İslam tarihi 1 ve İslam tarihi 2 şeklinde arkadaşlar. Bu konunun PDF'ini aşağıda açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada alt taraftan kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra videoya geçelim. Arkadaşlar İslam tarihi dedik. İslam tarihi dediğimizde arkadaşlar bakın burada Arabistan'ın genel durumundan, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin döneminden ve 4 halife döneminden sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi Arabistan'ın genel durumu dediğimizde arkadaşlar bakın buraya ne resmi koyduk? Buraya ne resmi koyduk arkadaşlar? Kabile resmi koyduk. Kabile resmi bizlere neyi temsil edecek arkadaşlar? Kabile şeklinde yaşamışlardır. Bakın topluluk var burada. Topluluk bizlere kabile şeklinde yaşadıklarını temsil edecek arkadaşlar. Buraya kitap resmi koyduk. Kitap resmi bizlere neyi temsil edecek arkadaşlar? Edebiyatta ilerlediklerini bizlere temsil edecek arkadaşlar. Hatta Kabe duvarlarına şiirler yazıp astıkları da rivayet ediliyor, biliniyor arkadaşlar. Edebiyatta ilerlemişlerdir dedik. Buraya bakın devlet adamlarını koyduk. Büyük devlet adamlarını koyduk, üstüne çarpı attık. Bu bizlere neyi temsil edecek arkadaşlar? Siyasi birliğin olmadığını ama edebiyatta ilerlediklerini gösterecek arkadaşlar. Buraya da Kabe resmini koyduk. O zamanlar Kabe ve şu anda da olduğu gibi Kabe kutsal sayılıyordu arkadaşlar. Ondan sonra geldik Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dönemine. Arkadaşlar bakın burada Ashab-ı Suffe var arkadaşlar. Bakın buradaki resmim ne? Ashab-ı Suffe Hazreti Muhammed döneminde yapılmıştır arkadaşlar. O zamanın eğitim kurumu diyebiliriz mi? O zamanın medresesi diyebiliriz. O zaman da Hazreti Muhammed döneminde Ashab-ı Suffe yapılmıştır arkadaşlar. Bakın buraya kervan resmi koyduk. Kervan resmi bizlere neyi temsil edecek arkadaşlar? Hicretin olduğunu. İlk hicret nereye arkadaşlar? Habeşistan'a. Kim döneminde? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem döneminde. Nereye oldu ilk hicret? Habeşistan'a olmuştur arkadaşlar. Bakın buraya anlaşma gibi kağıt koyduk arkadaşlar. Bu bizlere ne temsil edecek arkadaşlar? Yahudilerle vatandaşlık anlaşması yapılıyor o Yahudilerle. Vatandaşlık antlaşması yapılıyor diyeceğiz arkadaşlar Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem döneminde. Ondan sonra geldik bakın buraya Bedir Savaşı, Uhud Savaşı ve Hendek Savaşı'nı çıkarttık arkadaşlar. Bakın bu ilk başta Bedir Savaşı'na bakalım. Bedir Savaşı bizlere neyi temsil edecek arkadaşlar? Müslümanların ilk zaferinin olduğunu. Müslümanların ilk zaferi Bedir Savaşı'dır arkadaşlar. Müslümanların ilk zaferi Bedir Savaşı'dır. O yüzden buraya 1 lira bozuk para resmini koyduk ki ilk olduğunu bizlere temsil etsin arkadaşlar. Buraya adaleti temsil eden bir tokmak resmi koyduk. Bu bizlere ne temsil edecek arkadaşlar? Savaş hukukunun ortaya çıktığını temsil edecek. Bedir Savaşı'nda savaş hukuku ortaya çıkmıştır. Bedir Savaşı'nda savaş hukuku ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Müslümanların ilk zaferi demiştik. Bu resim de bizlere onu temsil edecek arkadaşlar. Ondan sonra buraya çıkarttık Uhud Savaşı dedik. Uhud Savaşı'na bakın burada yere çömelen bir futbolcu var. Hüzünlü bir şekilde duruyor. Bu bizlere ne temsil edecek arkadaşlar? İlk yenilgimizi alacağız arkadaşlar. İlk yenilgimizi, ilk mağlubiyetimizi Uhud Savaşı'nda alıyoruz arkadaşlar. Buraya Hazreti Hamza'nın resmini koyduk temsili olarak, üstünü çizdik. Bu bizlere neyi temsil edecek arkadaşlar? Hazreti Hamza Uhud Savaşı'nda şehit ediliyor. Hazreti Hamza Uhud Savaşı'nda şehit ediliyor diyeceğiz arkadaşlar. Geldik Hendek Savaşı'na arkadaşlar. Bakın buraya kalkan resmi koyduk. Kalkan resmi bizlere neyi temsil edecek arkadaşlar? Müslümanların son savunma savaşıdır. Kalkan resmi bizlere neyi temsil edecek arkadaşlar? Son savunma savaşıdır. Bakın buraya ondan sonra çizgi film karakterini koyduk. Hızlı bir şekilde koşuyor. Bu bizlere neyi temsil edecek arkadaşlar? Yahudiler Medine'den kovuluyor arkadaşlar. Yahudiler Medine'den hızlı bir şekilde koşarak kovuluyor diye aklımızda kodlayacağız arkadaşlar. Hendek Savaşı bizlere bunu temsil edecek arkadaşlar. Geldik 4 halife dönemine. 4 halife dönemine bakacak olursak arkadaşlar ilk başta Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali olarak gideceğiz arkadaşlar. Hazreti Ebu Bekir dönemine bakacağız arkadaşlar. Hazreti Ebu Bekir döneminde ne oluyor? Bakın buraya Kur'an-ı Kerim resmi koyduk. Kur'an-ı Kerim resmi bizlere neyi temsil edecek arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim kitap haline getiriliyor. Kur'an-ı Kerim Hazreti Ebu Bekir döneminde kitap haline getiriliyor arkadaşlar. Ondan sonra bakın buraya savaşan Müslüman askerleri koyduk. Bu bizlere neyi temsil edecek arkadaşlar? Bizans'ı Yermük Savaşı'nda yeniyor. Kim yeniyor? Hazreti Ebu Bekir döneminde oluyor. Bizans Yermük Savaşı'nda yeniyoruz arkadaşlar. Hazreti Ebu Bekir döneminde diyeceğiz arkadaşlar. Geldik Hazreti Ömer dönemine. Hazreti Ömer dönemine bakacak olursak arkadaşlar bakın buraya sıraya girmiş düzenli ordu resmi koyduk. Bakın düzenli ordu resmi bizlere ne temsil edecek arkadaşlar? Hazreti Ömer döneminde ilk düzenli ordunun kurulduğunu bizlere temsil edecek arkadaşlar. Bakın buraya alimleri koyduk, kadıları koyduk, oturmuşlar, sohbet ediyorlar. Bunlar bizi neyi temsil edecek arkadaşlar? Hazreti Ömer döneminde kadılar atanmıştır arkadaşlar. Hazreti Ömer döneminde kadılar atanmıştır. İlk düzenli ordu Hazreti Ömer döneminde, kadılar Hazreti Ömer döneminde atanıyor diyeceğiz arkadaşlar. Geldik Hazreti Osman dönemine. Hazreti Osman dönemine bakacak olursak arkadaşlar Kur'an-ı Kerim resmi koyduk. Yine Kur'an-ı Kerim çoğaltılıyor arkadaşlar bu dönemde. Hazreti Osman döneminde Kur'an-ı Kerim çoğaltılıyor diyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra buraya Kıbrıs'ın resmini koyduk. Buraya Kıbrıs'ın resmini koyduk. Bu bize neyi temsil edecek arkadaşlar? Kıbrıs ve Rodos fethediliyor arkadaşlar. Kıbrıs ve Rodos fethediliyor diyeceğiz arkadaşlar. Kim döneminde? Hazreti Osman döneminde. Hazreti Osman döneminde ne oluyor arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim çoğaltılıyor. Kıbrıs ve Rodos fethediliyor diyeceğiz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim çoğaltılıyor. Kıbrıs ve Rodos fethediliyor diyeceğiz arkadaşlar. Geldik Hazreti Ali dönemine arkadaşlar. Dördüncü olarak son halife. Hazreti Ali dönemine bakacak olur isek arkadaşlar, bakın buraya bir hakem resmi koyduk. Hakem resmi bizlere neyi temsil edecek arkadaşlar? Hakem olayı bu dönemde olmuştur. Hakem olayı Hazreti Ali döneminde olmuştur. Hakem olayı Hazreti Ali döneminde olmuştur. Bu hakem bizlere hakem olayının Hazreti Ali döneminde olduğunu temsil edecek arkadaşlar. Geldik buraya. Bakın Hazreti Ali döneminde gene Develerin olduğu, atların olduğu bir resim koyduk arkadaşlar temsili olarak. Sıffin ve Cemel vakası bu dönemde oluyor. Sıffin ve Cemel vakası Hazreti Ali döneminde oluyor. Sıffin ve Cemel vakası Hazreti Ali döneminde oluyor diyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar İslam tarihi dersinin ilk videosu bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Alt taraftan kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Tarihle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.